Hello.
Ya sus Ege ya. Değil mi?
Hello. Hello. Az önce kavga ediyorduk da videoyu şak diye açmayı beklemiyordum.
Bugün gergin Senem Hanım. Ne oldu? Ya işte böyle hemen yapıştırırım. Arkadaşlar.
Soğukmuş, sen üşüyeceksin.
Oğlum soğuk değil, esiyor, hafif bir esinti var sadece. Şimdi ne yapıyoruz biz? Kadıköy'e arkadaşımızın yanına gidiyoruz. Yeni eve çıktı. Onunla biraz böyle bir alacağız, bir şeyler yapacağız. İş bitti. 5 dedim mi biz dışarıdayız. Hemen kapıdan böyle tık çıkıyoruz. O yüzden bir tık daha keyifli bir hayatımız oldu. Hepimizin galiba. Açıklar mısın?
Arkadaşlar şimdi Üsküdar'a gidiyoruz. Para çektik, taksiye bineceğiz.
Bu hafta 3.'ye gidiyorum. Arıyor.
1,5 yılın sonunda heyecanlıyız. Eylül beni 10 kere aramış. Neyse ben arayayım, taksiye binelim hadi.
Tamam hadi.
Eylül buraları izleyeceksin. Senin ben ağzına. <laughs> Dedik ya Üsküdar'da her yerde tekel bulunmuyor. Muhakkak önden alın gelin falan. Fır fır eve gelmeden tekel aradık arkadaşlar. Evinin köşesinde tekel varmış. Hani evini mi bilmiyorsun? Hiç dışarı mı çıkmadın?
Eylül uyuyorsun, Eylül uyuyorsun.
Acaba hangi bir apart? Bunlardan bir işte bu. <laughs> Evet.
El salla.
<laughs> Aç kapıyı aç. Çok iyi. <laughs>
Eylül mind blowing.
Senin şerefine vlog çekiyoruz hayatım.
Mind blowing.
Biz tabii ki geldik ve yaklaşık 2 saattir yani non-stop dedikodu yapıyoruz ama yani öyle bir dedikodu ki yani kamerayı açabilmemin imkanı yoktu. Bize yaşattığı keyfi görüyor musunuz? Az önce yanlışlıkla ya daha doğrusu ters tutmuşum. <laughs> Dokunma plağıma.
Bu Nobel ödüllüymüş.
Güzel mi?
Bu da Eylül ödüllü.
Tam <laughs> tam sen.
Outlier bu kitabı biliyorum. Bunu biliyorum.
Ya bu tam aslında şey yani sırf iş hayatına değil de hayatta da böyle uyarlayabileceğin şeyler. Hani işte o farklı olan olmak, karakter işte olarak iş hayatında yaptığın şeylere dair işte dikkat ettiğin noktalar vesaire falan çok güzel anlatıyor. Ya bir tanesi şey, Outliers çok hayatın içerisinde. Thinking Fast and Slow böyle daha genel. Bence bunu daha çok seversin ama bu sana daha göre gibime geliyor. Ben bunu daha çok sevmiştim. Çok eskiden okudum.
Kimi? Outliers'ını daha çok sevdim.
Outliers'ı çok sevmiştim.
Bunlar bir seri mi?
Değil. Sadece aynı kitap evinden.
Seri gibi.
Eylül yeni çıktı bu eve. Burası çalışma ofisi yapmış. Burayı çok tatlı olmuş.
KVKK izni almamıza gerek var mı?
Ege ile.
Tabii ki de var. Artı da param benim yüksektir.
<laughs> Günaydın. En son nerede vedalaştık ya? Takside mi?
Dün takside böyle birkaç görüntü falan çekmiştik. Sonra galiba
Aynen. Ya dün gittiğimiz arkadaşımızın evi hem ilk kez gitmiştik hem de bayağıdır görüşmüyorduk. O yüzden çok kamera açmalık bir ortam yoktu açıkçası. Sonra eve döndük. Evde de ben çok erken uyuyakalmışım zaten falan derken çekmedik yani.
11'de.
<laughs> Ondan sonra Ege'nin bir şeyi var. Ben de öyle pek ayak uyduramıyorum ama sabahları baskete çıkıyor. <sighs> Gördüğünüz üzere deli gibi yağmur.
O yüzden şu an pek memnun değilim.
Yani yağmur yağıyor ama havanın o kokusu, sıcaklığı süper. Neyse o zaman yağmurluklarımızı giyip yürüyüşe çıkalım o zaman diye düşündük ve <laughs>
Çık. Halime bakar mısın ya? Ne bulduysam giyip
bence gayet cool duruyorsun. Hatta şurada bir yere fotoğrafını çekebilirim.
ya <laughs>
Ciddiyim. Çekeyim mi?
Gayrettepe'de ben uzun süre yaşarım gibi geliyor. Ya da Suadiye olabilir. Ya da Etiler tarafı olabilir. Ama bu kadar.
Vay şımarık çocuk vay. Bu kadar diyorsun.
Şımarık çocuk değilim abi. Mahalle kültürünü seven bir adamım ben. Rahat rahat çıkıp gezmek veya ne bileyim.
Sana diyecekler ki mahalle kültürü o mu aslanım? Sen Gazi Osman Paşa'ya gelmemişsin. <laughs>
Geliriz. Davet edin, oraya da geliriz.
İlk çıktığımızda bu kadar yağmıyordu. <laughs> Çok arttı yani, gözlerimi şey yapamıyorum, açık tutamıyorum.
Evet. Şu an bayağı sırılsıklam oldum.
Sırılsıklam olduk.
Abi niye köpeklerinizi etrafa sıçtırıp onları da bıraktınız ya?
Ya gerçekten
Yağmur yağıyor diye mi yani?
ortaya, yolun ortasına bildiğiniz şuraya yani. Bildiğiniz buraya. Ve belli ki yani ev köpeği yani. Çünkü sokak köpekleri yolun ortasına sıçmıyor genelde. Daha terbiyeliler. Böyle bırakmış gitmiş. Sabah da biz tabii bir facia yaşadık. Ege, anlatmak ister misin?
Hayır.
Ay, koku eve işedi de çok sinirlerimiz bozuldu. Tam biz kapıdan çıkarken kapının önüne işedi ve bir de onu temizleyip çıktık. Ve yani hani manasız bir işemekti.
Gel.
Şurada fotoğraf çekeceğim. Burası çok güzelmiş. Evet, yaşasın. Çok mutluyum.
Eteğini tut eteğini.
Gerçekten. Ne?
Eteğini tut eteğini.
Ay çekmedim.
Bu rüzgarda elbise giyme gafletinde bulundum.
Saçmalama be. Biz ne yaptık onu anlatalım size çok kısa. Ara bilgilendirme. <laughs> Sabah yürüyüşe çıkmıştık. Sonra eve geldik. Full time çalıştık. Çalışırken de bir şey çekmek çok istemiyoruz. Hem ne göstereceğiz? Herhangi bir şey göstersek başımız belaya girer.
Yetişemiyoruz.
5 gibi mesai bitti. Daha doğrusu 5'te bitecekti, 4 gibi biraz erken bitti. Ben işte duş muş derken böyle bir hazırlandık. Ondan sonra çok uzun süre sonra arkadaşlar makyaj yaptım. Hatta story attım. Millet aa sen güzelmişsin ya. Şey için hem tatile gitmiyor yani tatilde ne zaman gideceğiz, nereye gideceğiz hala detaylar net değil ama sonuçta bir tatile çıkacağız, o yüzden hem tatil için bir alışveriş hem de yazlık bir alışveriş yapacağız bugün.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Uzunca bir süre hiçbir şey almamıştık. Daha doğrusu böyle offline bir şey almamıştık. O yüzden heyecanlıyız. Alışverişimizde bizimle olacaksınız yani. Hatta eve gider sonra deneriz onları belki.
Zorlu bir karar süreci.
Malum diyette olduğum için.
Bak çocuk 2 dakikada karar verdi.
Yani tabii burger'ı yapıştırıyor, geçiyor. Diyette olan adam 100 kere düşünüyor. Ne yesem, ne yesem, ne yesem. Mesela şu an çorba içeceğim. Ama ikinci olarak yiyeceğim salataya asla karar veremedim.
Çorba zaten 350 kalori. Onu bir yaz.
Ayran aşı çorbası içeceğim. Ne 250 kalorisi?
Kaç kalori?
Ya yok ya, 250 olsun taş çatlasın.
Sen bilirsin.
Ondan sonra salataya karar veremiyorum. Sezar mı yesem, kinoa tavuk mu yesem, Mexican Fiesta mı yesem? Evet, benim yerime. Bir şey diyeceğim, çok iyi olmadı.
Zormuş.
Of, çok iyi çıkıyorsun şu anda.
Zormuş.
Çok iyi olmadı mı? Arkadaşlar biz galiba kaç yıl diyorum, kaç ay oldu dışarıda ilk kez yemek yiyeceğiz.
Evet iyi oldu ya.
Şaka değil.
Ah, yapacaklar onları. Onu bekliyorum işte hani.
Ege telefonla konuştuğu için.
Bir de ek bir proje daha verdi bana. Direkt marka verdi yani. Bir tane ya ben gerçekten hani şu anda zaten şey yapamıyorum.
Ayran aşı çorbası sever misiniz? Ben bayılırım.
Başım kaşıyacak halim yok. Böyle ağlayarak giriyorum. Toplantıya girdik, kimse konuşmuyor çünkü herkes mail falan yazıyor. Yani öyle öyle yanıyorduk yani. No diyet. Diyet.
Çek.
Canavar. Bu nedir ya Kerem?
Ama bir şunu çok güzel. Aşırı güzel. Yani bu yenir yani.
Kardeşim kino boş iş ya.
Abi çilek bile var baksana.
Ne güzel hayat. Hazır mıyız? Arkadaşlar saçlarımı bile yapamadım ya. Bugün size Türkiye ekonomisinde alışveriş challenge çekiyoruz.
Önce ben kendime biraz pantolon toparladım. Fakat deneme kabinlerine inanılmaz bir sıra olduğu için dedim ki Ege'cim hadi sana da bakalım. <laughs> Sonra dedim ben denerim.
Arkadaşlar bayıldım. Çok iyi değil mi? Tamam.
Ne?
Bunları bir deneyelim.
Hadi. <laughs> Eskiler bilir, benim Ege'yi kabinde beklemem çok meşhurdur. Yani o yüzden daha böyle biraz buradayız.
Abartıyorsun.
Hiç abartmıyorum.
3 tane var.
3 tane daha var hala.
Yes.
Hala.
Evet. Ağlama. Senem şimdi kesin beni beklerken laf etmişti. Laf etti değil mi ablam?
Hı hı.
Biz ne kadardır bekliyoruz?
10 dakika 15 dakika olmuş.
Söyle buraya da söyle.
Ablam bize laf etti. Daha doğrusu Ege abim etti.
Heh, evet, evet.
Bayağıdır bekliyoruz diye. Daha önce alışayım falan dedi. 20 dakikadır ablam burada bekliyoruz.
Ve bir parça denemedi daha. İşte görüyorsunuz, ben kanıtlarla konuşurum.
Evet, fail oldum.
Günün kekosu olarak tabii ki Senem'i seçiyoruz yine.
Ya olmadım bu arada da. Bugün ben bankaya gitmiştim. Kredi kartımın şifresini sürekli yanlış girdiğim için bloke oluyordu. Sonra neyse onu açtırdım ve yeni şifresi SMS olarak geldi. Ve yanımda o kart var bir tek. Ve telefonumun şarjı bitti. <laughs> Yani SMS'le beraber böyle bir anda aklıma geldi ve dedim telefonun şarjı yok.
Hayır, bana göndermiş olsan o anda mantıklı olarak şarjın az olunca.
Mantıklı ama neyse şimdi Nero'da biraz şarj edeceğiz. Sonra döneceğim ve alacağım. Bir tane pantolon beğenmiştim, onu alacağım zaten. Ne yapıyor bunlar?
Kral. Görüyorsun kralı.
Bu benim mi? Neliymiş bu?
Hibiskus.
Gel şimdi gel.
0 kalori değil mi?
Yok.
0 kalori değil mi? Şifremi senin telefonuna attım. Bu arada çok az vaktimiz kaldığı için çok oturmayacağız.
Şükür.
Oturamayız.
Tamam.
Ben daha H&M'e bakacağım, Mango'ya bakacağım, kozmetik bakacağım. Çok güzel değil mi?
Güzel.
Ama deneyemiyorum. Triggerlandım. Alacağım, olmazsa değiştireceğim.
Alacaksın, olmadı iade değişim.
Ya da şurada Mango'da deneyip geleceğim. <laughs> Aldıktan sonra.
Keko. Borç yapıyor.
H&M'de indirim var. Bayağı bir. Ve deneyemiyorsunuz biliyorsunuz, hala H&M kabinleri kapalı. Bir torba şey aldım. Kerem sende değil mi o torba? Bir torba şey aldım. İnşallah olur. O zaman kısa günün kârı diyebiliriz.
Şort almadım. Evet.
Ha?
Kesinlikle.
Kısa günün kapanıyordu arkadaşlar. Kapatıyoruz.
Benim de gözlerim kapanıyor.
Kapatıyoruz.
Yoruldum. Gel, bugün sabah sunumum vardı o erkenden.
Çok özlemişim ya. Böyle alışveriş yapmayı o kadar özlemişim ki. Hazır H&M'de indirim varken bir de cuma günü Zara'daki bedenler yenilenecekmiş. Ne sorsam bedeni yoktu çünkü. Cuma tekrar geleceğiz. Ama bu videoyu yarın yükleyeceğimiz için ay onu göremeyeceksiniz.
Instagram'dan takip edersiniz ha.
<laughs> Şimdi eve go go go. Toksunuz değil mi siz?
Ben çok.
Ben mesela çok açım.
Yani.
Çünkü yani çok az kalorili <laughs> şeyler yedim. Neyse eve gidince de su içmekten başka bir çarem yok. Ya çok kilo almışım arkadaşlar. Yani siz bana kameradan gördüğünüz kadarıyla, çünkü ben hani kilolu şekilde görünmek istemiyorum veya hani istediğimi görüyorsunuz sonuçta siz. Neyi göstermek istiyorsam onu gösteriyorum. Fark etmiyorsunuz o yüzden ama bayağı kilo aldım. Son 2-3 yılın en kilolu hali. Ne düşünüyorsun?
Yalan.
<laughs> Yalan değil.
Ya ben anlamıyorum ve sürekli bana şey diyor. Ege ben kilo aldım, Ege ben kilo aldım. Anlamıyorum abi, bütün gün beraberiz zaten. Ben senin kilo alıp verdiğini nasıl göreyim?
Senin yüzünden aldım bu arada. Senin. Çünkü sürekli hayır hayatım gayet iyisin, gayet iyisin.
Şimdi sonra da böyle oluyor.
Yalan yani artık böyle. Gerçekten yağlandım yani.
Allah Allah.
Şu an şeyin önünden geçiyoruz. Saat ve saatin. Hatırladınız mı burayı? <laughs> Hatırladınız mı?
Hatırladım.
Ege ikinci yılımızda, aynen Ege ikinci yılımızda sürpriz yapmıştım.
Sonra Nişantaşı Grunge'ı.
Beğendiği bir saati almıştım ona buradan ve videosu var kanalda. Ah eski günler. Ama şimdi sadece Apple Watch'unu takıyor arkadaşlar böyle.
Ama hayır
Bakayım ne var elinde? Ne var elinde? Ya.
kullanıyorum ama bunu. O yüzden bunu takıyorum.
Ya. Ya böyle oluyor. Kerem sen yapma. İleride bir gün sevgili cihazın sana hediye alırsa onu da tak.
Ya güzel kardeşim. Kullanıyorum lan.
Aa Emo kapanmış.
Gözlük kaldı.
Neyse açtırıyoruz. Neyse ki aldık arkadaşlar.
Okay.
<laughs> Sürekli unutuyoruz. Bu gözlüğümüzün bizim camı çıkmıştı, onu yaptırdık.
Ve 2 senedir falan yaptırmıyorduk asla.
<laughs> Ya Allah'tan unutmadık.
Sonunda yaptırdık. Bir gözlüğümüz daha oldu.
Allah'tan unutmadık.
Tamam.
Nasıl bu gözlük? Yine eskiler bilir diyeceğim ama. <laughs> Özlemişim ya bu gözlüğü ben.
Ateş. Ateş.
Ya yaptırmamıştık geçen yaz zaten dışarı mı çıktığımız vardı da. Çok güzel. İyi ki yaptır.
Sen kırmıştın zaten. Senin aklına geldi. Benim aklıma gelecek.
Ben mi kırmıştım?
Sen kırmıştın.
Sen nasıl bir yalancısın?
Çantan da senin çantan açık.
Öyle mi?
Evet.
Hatırlayamadım şimdi, doğrudur.
Dikkatsiz olan, eşya konusunda dikkatsiz olan kim burada? Bir onu istiyor abla.
Hava şu an aşırının aşırısının aşırısı güzel. Sen almak ister misin? Ben eteğimi tutacağım.
Bana kaldınız. O ışık ne güzel lan.
Damn boy.
Aa, bayağı iyi hakikaten.
Güzel.
Peki inanılmaz derecede pahalılık.
Normal abi.
Normal mi? Linç yersin.
Yani geçen sene de böyle değil miydi?
Linç yersin.
Ben yanlış mı hatırlıyorum fiyatları?
Ya hayır abi, hayır. Ya bir tane güzel pantolon 300 liradan başlıyor Zara. Zara dediğin şey. Ege çok güzel bir tespitte bulundu. Avrupa'nın pazar yeri yani Zara. 7 euroya bir pantolon, bir tişört var.
Öyle bu arada hani. Doğru.
Geliyorsun burada 300 lira.
Ne yapalım?
Fakirsin sen, fakirleşiyorsun sen.
Kaderimiz.
Başka hiçbir şey.
Coğrafya kaderindir kardeşim.
Gerçekten. Hava çok güzel. Ay taksi sırası.
Taksi sırası buranın en sevmediğim şeyi ya.
Taksi sırasını unutmuşuz. Ay ay ay.
Anahtarı ver.
Buldun mu? Hadi bakalım. Fabrics, Fabrics. Evet. Heyecanla birazdan size göstereceğiz. Yorulduk. Bir üstümüzü değiştirelim. Size göstereceğiz bütün aldıklarımızı. Bir de şu kedilere bir ayar çekelim. 5 saattir olmayınca onlar da özlüyorlar, deliriyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Manyak hepsi ya.
Evet, şekil 1A1. Hayır, hayır. Kokluyor ne getirdik diye manyak. Annem güzelliğim benim. Dostlar, ölmüşüz ya yorgunluktan. Şaka değil. Ve size yani bu videoda bir kere daha gösterdim ama tam olarak bir şey açıklamamıştım. Yeni bebeğimizle tanıştıracağız şimdi. Zaten Instagram'dan beni takip eden herkes çok iyi biliyordur. Bizim evdeki Binnaz kedimiz, annemlerin evindeki yani 4 tane bebiş doğurmuştu. Üçünü sahiplendirdik. Biri kaldı. Kalınca da ne yapsak dedik. Ondan sonra çok da seviyorum ve Van kedisi doğurdu. Yani 2 tane Van kedisi doğurdu. Kalanlardan biri de Van kedisi. Yani gözleri bir renk böyle. Hatta bu sınav haftamdaki videoda vardı. Jordan. Sonra onu biz kıyamadık ve eve aldık. <laughs> Yani zaten evdeydi de hani Ege'lere getirdim ve şu anda tam olarak 3 kedimiz var. <laughs>
Geliyor.
Da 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 da. <laughs> Sen dünyanın en tatlı kedisi misin? Seni nasıl bırakalım? Burnunu yerim senin ben. Burnunu. <laughs> Arkadaşlar Ege'ye aşık.
La bebe.
Ege'ye aşık. Sadece Ege'ye bağlı yaşıyor. Yani böyle bir şey olamaz. Bak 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 bak.
O kadar da bal değilmiş.
<laughs>
Biraz da özgürlükçü.
Ay aşkım benim o kadar tatlı ki.
Bak bak seninle ilgileniyorlar.
Oğlan bu arada, erkek. İki dişimiz vardı bizim biliyorsunuz, Koko ve Kapi.
Kabul etmeleri çok zor oldu.
Ama şu an ablalık yapıyor. Koko ile beraber geziyorlar falan.
Ama evet, şu an inanılmaz ısındılar.
Kızım.
Olay bitti gibi bir şey.
Kızım. Bir de şuna bak, bak boyutlarını karşılaştıralım.
Karşılaştı.
Getir Kerem.
Aha, az önce oynarken bütün mamalarını buraya dağıttı. O benim kraliçem.
Eşek.
Kapı nerede? O gelmez. Kapı biraz hala sevmiyor.
Bunun boyutlarına bakar mısın?
Belli olmuyor ki.
Nasıl belli olmuyor ya?
<laughs>
Şuna bak.
Bak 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 bak.
<laughs>
<laughs> İşte böyle bizde, bizim evde hayat.
Salın beni diyor. Salın beni diyordu.
Dün mesela Eylül'e gittik ya. İkimiz de Ege'yle şey olduk. Bu evde hayvan yok. Bu evde hayvan yok. <laughs> O kadar garip.
Kapıyı açarken bir şeye dikkat etmen gerekmiyor mesela.
O kadar garip geldi ki arkadaşlar, böyle şey olduk yani. Aa, Eylül sana hemen bir kedi çözmemiz lazım. <laughs> Hemen bir sokaktan can sahiplenmen lazım yani. Çünkü kedi ya çok farklı bir şey. Hayatımızı değiştirdi ve evde bir canlı olması enteresan geliyor. Aha. Aha. In the house.
Ne haber kızım? Gel.
Kapi biraz agresif arkadaşlar.
Agresif değil, asosyal diyelim.
Yani karakteri böyle biraz değişik diğerlerine göre. Hiç sevilmeyi sevmiyor.
Sevmekten ve sevilmekten hoşlanmıyor.
Hoş, aynen. Kendi halinde bir kedi.
Mesafesini koruyor.
Dünya tatlısı. Böyle ara sıra alıp onu sıkıştırıyorum. Böyle yapıp dişlerini falan çıkartıyor.
Ama arada gelip sevdiriyor, şey yapıyor. Yok, arada gelip sevdiriyor.
Kendisi geliyor. Bazen kendisi gelip sürünüyor, o kadar. Neyse. Hadi aldıklarımızı gösterelim. Evet. Benimkiyle başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Gözüküyor mu bilmiyorum.
Arada çalarım.
Arada çalabilirsin.
Vallahi çalarım ben. Unisex giyerim yani bu arada.
Abartma, bu çalınacak bir şey değil.
Bunu da çalarım.
Çok giyerim biliyorsunuz.
Onu denemedin sen değil mi hiç?
Denemedim. Bunların hepsini deneyeceğim. Bakacağız. <laughs> Bu acayip güzel yazlık bir elbise. Ben yani bayağı severek aldım. Deneyeceğim bir. Şimdi böyle çok belli olmuyor. Ama deneyince beğeneceğinize eminim. Toka aldım. Çok seviyorum bunları. Ve Ege Zara'dayken böyle bir toplu soket çorap almak istemiştim. Ben hayır saçmalama o kadar para verme demiştim. Sonra ben H&M'de görünce dayanamadım. 60 lira verdim. 1, 2, 3, 4, bir dakika kaç çift var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çift var ama arkadaşlar. 9 liraya falan geliyor. <laughs>
Ben de 4 çift gördüm H&M'de 100 liraydı.
Ha, işte pahalıydı o. Ve that's the favori piece bu arkadaşlar.
Bize pahalı, erkeklere pahalı. Kızların daha ucuz.
Bu şey. Kot elbise.
Bunu ne ara aldın?
Ama bunu böyle full bisiklet yaka beyaz şeyle giyeceksiniz, tamam mı? Çok güzel olacak. Şimdi burada ne kadar güzel gözüktüğünü bilmiyorum ama bayağı güzel. Hepsini medium aldım. Bol bol giyeceğim kilolarımı kapatmak için. <laughs> Bunlar benim aldıklarım. Kerem'e işte beyaz tişört falan aldık. Onu çok göstermeme gerek yok ama şu fişi atmayayım. Bu fiş aşırı önemli. Çünkü şimdi az sonra bunları deneyeceğim ve olmazsa yarın falan iadesine gideceğim yani.
Ben ne aldım arkadaşlar? Bu benim mi?
Bakalım. Evet, benimmiş. Ben şöyle bir ceket aldım. Her şey birbirine girmiş. Ben bu ceketi bu arada son dakika buldum. Belki videoda gösteriyoruzdur. Böyle keten bir ceket istiyordum zaten. H&M'de son dakika çıkarken buldum. Gösterebildim mi? Gösterdim bence. Lan Koko. Oğlum dur. Kızım oğlum. Senem Hanım bana bu kolyeleri hediye aldı. Altın kolyem yoktu. Güzel oldu.
Altın. Gerçek altın sanacaklar.
Yani işte. Evet, gerçek altın kolye aldı Senem bana.
Ege.
Efendim ya. Çok tatlı oldu.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Oldu mu? Bir aynaya bakıp geliyorum.
Vallahi oldu. Koko çık lan. Gel selam ver. Gel oğlum dur. Gel selam ver. Tamam, şimdi gidebiliriz. Arkadaşlar buna bayıldım ama. Buna gerçekten bayıldım. Kot istiyordum zaten. Böyle bilekleri biraz daha daralan. Ya, balon mu deniyor bunlar? Ne deniyor?
Bilmiyorum ama çok güzel.
Bu da son yine keten.
İçine girelim poşeti.
Keten bu değil mi? Keten mi?
Evet çok güzel. Bu çok güzel.
Evet, bu şort da çok güzel.
Ya Zara biraz pahalı arkadaşlar ama gerçekten güzel.
Ne kadarmış o?
Bu 230 lira.
Neyse boşver.
Bu az önce gösterdiğim tişört bence çok güzel oldu. Ama daha güzeli bence bu.
Bir şey daha aldık. O biraz hareketli çıktı ama.
En sevdiğim şey poşetlere girmek.
Kızım. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ne oldu? Ne var orada? Çok güzel oldu.
Ya kapat. Bence çok tatlı bir elbise ve bunu bayağı ucuz aldım arkadaşlar. Bayağı ucuz. Birazdan göstereceğim fiyatını. Bu da o az önce gösterdiğim siyah beyaz elbise. Bence bu da çok güzel. Biraz karanlık ama görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok tatlı. Ben yazın genelde... Benim yazın genelde en sık giydiğim şey elbise. Çünkü şortla çok rahat edemiyorum açıkçası. Fiziğim itibariyle de bence çok yakışmıyor. Biraz basen, çok yaş hayatım. Biraz basenlerim olduğu için. O yüzden böyle elbise giymeyi çok seviyorum. Öyle evet. H&M'den aldığım hiçbir parçayı değiştirmeyeceğim için çok mutluyum. Ama gidip yeni parçalar alacağım. Çünkü son dakikaya kaldığı için aslında birçok şeye bakamadım. Öyle karavana gitti. Öyle. Kerem sana aldığım tişörtü de bir giysene.
Al.
<laughs> Evet şimdi buraları toparlamaca. Bu çok güzel değil mi ama? <laughs> En güzel şey bu. Böyle bir sürü şey alırım. Sonra ufacık bir şey alırım. En çok onu severim. Bir huyum var.
Seninkiler de çok güzel oldu. Sen kaliteli parçalar aldın.
Ben memnunum.
<laughs> Sen memnun musun? Evet. Al hayatım sen kapat.
Niye? Beraber kalalım.
Sen tut. Kerem de arkada tişörtü giydi. Güzel oldu mu?
İyi misin?
İyi misin? Güzel oldu. Yakıştı.
Bence de gayet güzel.
Oldu oldu, sevdim ben.
Evet dostlar. 2 günlük bir vlog oldu.
Finito. Bitti. GG. Bitti.
<laughs> Beğendiyseniz devamını çekeceğiz. Biz çok eğleniyoruz vlog çekerken. Ya aslında daha da böyle an be an çekmek istiyoruz.
Getir kardeşim.
Ama gün içinde çalıştığımız için çalıştığımız şeyleri de çekmenin pek bir anlamı yok. Çünkü hepsi yani sonuçta şirket bilgisi içeriyor. Yani bir tane toplantımı koysam ama mailimi koysam ama neyimi koyacağım yani. O koyup böyle masada anca izlersiniz boş boş. Hadi yeni bebişimizle kapatalım. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bütün yorumları biliyorsunuz. Okuyoruz ve çok eğleniyoruz okurken ve cevap da veriyoruz. Öptük sizi.
Görüşürüz.
Bye bye.
Görüşürüz.